Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben SpawnerGGG, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün en sevdiğim on altı x paçkını göstereceğim arkadaşlar size. Hemen on altı x paçkımı size fotoğrafını göstereyim. Belki de tanıyorsunuz o paçkı. Hemen sizlere göstereyim. Paçkımız dostlarım bu on altı x paçk. Vallahi fotoğrafı aynı bana benziyor. Vallahi paçkın kılıçları beni hayran ediyor. Yani gap'i beni hayran ediyor. Çok güzel paçk. Yani indirme linkini tabii ki de sizlere vereceğim. Ya açıklama kısmında ya da yorum kısmında sizlere vereceğim dostlarım. İndirmek isteyen indirsin yani, bu kadar. Anam yine blok bitti. Adam salağa benziyor. Gidiyorum. Hop, hop merhaba. Oha, adama ne yaptım? Ben ne yaptım lan adama? Adam öyle vurdu, öyle tükürdüm ki adam uçtu lan. Öyle bir dolsun da. Dolmayacak mı? Aa, çıktı diye. Tık tık tık, tamam. Mükemmel. Hemen ikinci bir kurbağamıza gidelim. Ne yapıyorsun aga, seni görmüyorum. Hakikaten seni görmüyorum ya. Bak bak bak, shift'e basıyor. Şöyle yavaş yavaş ineyim, yumuşak iniş derler şuna. Ya şöyle bam bam bam. Nasıl da vuruyor bak. Nasıl da vuruyor. Nasıl da vuruyor. Bu arada ayağım kaydı, hakikaten düştüm. Adama direkt vurmak için düşmedim. Direkt Allah diye düştüm. Hop tamam. Adama böyle fake aldım. Lan benden alacaktın, köylüden değil. Bir kıl. Oo, budaymış budaymış. Kaç. Kaç, şunu evvelden yiyelim. Bedim yok ya benim. Hop. Böyle fake'imizi atarız. Böyle de gideriz dostum. Tamam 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 tamam. Hop öldürdüm. Aga. Ya aga bak, böyle şeyler olmaz ki ya. Adam bedeni kırdım, yukarı çıkıyordum direkt öldü. Neyse geçelim. İkinci parta, ikinci parttan görüşmek üzere arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde başlayalım. Bu paçkı övmezdim ya. Hiçbir paçkı bu kadar çok övmezdim. Şunu bir kapatalım hadi. Hiç, hiç kapatmam ama yine de bir kapatalım. Ya yirmi dört, yirmi dört bloktan ben ne yapacağım ya? Gideyim bir açık blok alacağım. Tamam mis. İnşallah adam da yok. Hop hop hop. Elim terledi, bilgisayar. Bilgisayar sop soğuktu lan.
Ne yapıyorsun aga? Kale mi yapıyorsun? Aa. Öyle de bakıyor ki kırma diyor bana. Neyse hop. Buradan atladık mı? Şunu yiyeceğiz. Operasyon basışın. Şuradan şuraya zıplayacağız. Şuradan şunu kıracağım. Şuna vuracağım artık, ne kadar vurayım bilmiyorum ya. Şuraya bak. Bu kadar. Bloğu artık çok fazla alacağım. yirmi dört blok alıyorum ya, bu ne? Ortada vay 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 vay. Lan ne yapıyorum ben, o kadar gaza geldim ki artık. Lan yukarıda yukarıda yukarıda. Hop.
Hile, hile kesin hile.
Neyse üçüncü parta gelelim. üçüncü parttan görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde başlayalım. Her neyse patch'tan konuşunca patch'ın çok güzel.
Yok amına.
Bu kadar yani, sadece bunu söyleyeyim size. Sadece çok güzel. <laughs> Evet şuradan bir gideceğim. Anında şimdiden kırmak olur mu be? Şimdiden kırmak oluyor mu gerçekten? Neyse. Şöyle gideceğim de. Aa, bize şeyler gelmiş. Yellow'lar. İngilizce iki saat aklımda İngilizce diyorum. Aa. Tamam şunu hızlı şekilde kır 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 kır. Tamam. Mis mis mis. Lan. Lan. Hadi. Bak canım azaldı. Canım azaldı. Lan lan öleceğim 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 öleceğim. Hadi hadi. Lan öldüm be. Neyse arkadaşlar ben burada birazcık kasayım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Şimdi bakalım nerede lan betler. Beni bir daha öldürdü. Nerede lan? Hadi bir gidelim gidelim lan. Arkadaşlar diye sanırsam adam aşağı düştü ve öldü. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Patch'tan konuşacağız. Patch gerçekten P V P'ye özel ve çok güzel bir patch. Evet. Kanalıma, kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Patch gerçekten ve gerçekten mükemmel. Açıklamada indirme linkini ve sıkıştırmış halini in-, koyacağım. İndirmek isteyen indirsin. Size kendinize iyi bakın ve bay bay.